Ütopya eleme gününe uyanıyor. Meral mi, Göktan mı? Ütopya'da kim kalacak? Tuncay Buket'i konuşmak için yanına çağırıyor. Harun da Buket'e destek olacaklarının mesajını veriyor.
Buket bir şeyin satılmış senin.
Gerçekten mi?
<laughs> Koşarak gel.
Gel. Gel.
Gerçekten mi?
Valla.
Artık tekim çok para kazanmam lazım.
Bugün ne satmışsın? Buket nazar boncuklu kolye ve bileklik.
No. Artık tekim çok para kazanmam lazım.
Sana halledilir, sen sıkıntı yapma.
Bak sana bugün nasıl laf atıyor Murat, gördün mü?
Arkadaşlar. Cevap vermeyeceğim biliyor musun?
İhanet.
Çünkü ayrılırken dedim ki ben hepinizi çok seviyorum.
Verme, hiç verme.
Ben hani yapamayacağım. Çünkü benim hani bir fikirlerim var.
Bir ürün yüklemem lazım abi.
En yakın arkadaşım Altan bir günde düşman oldu bana. <laughs>
Şu an öyle mi?
Biz bunları biliyorduk zaten.
Bak neler diyor bana dün falan. Git Tuncay teselli etsin seni falan.
Laf işte, laf çarpıtıyor. Bugüne kadar hep böyleler. Dediler ki onlarla konuşursanız bizle konuşun. Biz böyle bir şey demedik kimseye.
Ben yapamam.
Bu yüzden kaybettik gözüküyoruz. Ama kaybetmedik.
Diğer taraftaysa Murat ve Semih yarışmacı adaylarını değerlendiriyorlar.
Yani ben en başından beri dörtlü bu dörtlü. Ondan sonraki gelenler zaten hep ayak bağı oldular yani. Hep ayak bağı.
Doğru söyledin abi.
Hep ayak bağı.
Ben şimdi onun denklemini kuracağım.
Hep ayak bağı. Ama siz de sütten çıkmış ak kaşık değilsiniz. Benim de ileriye dönük planlarım var. Bunu size söylemiştim. Çünkü hiç kimse aynı değil burada. Sözüm dinlenmiyor. Aynı bak bu kız gibi işte böyle. Bu değişirse sorun yok. Devam ediyoruz ama değişmezse oradaki iki kişiden sonra tekrar oturup konuşuruz.